Herkese merhaba. Bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir hafta geçirmenizi dilerim. Şimdi altın ve gümüşle başlayalım haftaya. Altında geçtiğimiz hafta takip ettiğimiz, hatta uzun süredir bahsettiğimiz 1965 direncimiz vardı. Hafta kapanışını bunun üstünde yaptık. Bu sabah itibariyle de, daha doğrusu gece yarısı piyasalar ilk açıldığında bir önceki tepemiz olan 1974'te çok hızlı bir şekilde geçildi. Aslında bu çok normal bir hareketti çünkü şu tepenin üstünde genelde stoplar konur ve kırılım anında da bu stoplar çalışıp bu tür sert hareketler görülür. Ve zaten sonrasında da doğrudan yukarıdaki 2015-1992 aralığındaki direnç bölgemize ulaştık. Şimdi bu hafta yukarıda 2015 önemli olacak. 2015'in kırılması hem tarihi zirvemiz olan hem de bir üstteki direnç bölgemiz olan 2075-2066 direncine doğru hareketler getirir. Hafta sonu orta ve uzun vadeli analiz videosu paylaştım sizinle. Çok fazla izleyen olmadı gerçi ama o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu 2075 çok önemli olacak. Bu bölgenin kırılımı uzun süredir yatay bantta izlediğimiz altında, bunun yerine şöyle göstermeye çalışayım size. Bakın şuradaki şu yatay banttaki hareketin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Burada bir çanak formasyonu çalışıp yükseliş mi başlayacak yoksa burada bir fincan kulba mı döneceğiz? Önemli bir süreçteyiz artık. Yani yukarıda 2075'i takip ediyor olacağız. Aşağıda ise takip edeceğimiz seviye 1950-1945 desteğimiz var öncelikle. Bunun kırılması demek şuradaki şu yatay banda tekrar döndüğümüz anlamına gelir. Burada ayrıca şu güncellemeyi de yapmamız gerekiyor. Bakın şu Fibonacci seviyelerimizi yukarıya çekmeye devam edeceğiz yükselişler geldikçe. Ki aşağıda %61.8 seviyemizi tespit edelim. Olası düzeltmelerde bu seviye çok önemli olacak. %61.8 altında kapanışlar görürsek satışların artık daha güçlendiğini söyleyebileceğimiz bir sürece girmiş oluruz. O yüzden şu Fibonacci güncellemesini de sürekli yapacağız bundan sonra. Ve bakın Fibonacci düzeltmesini yaptıktan sonra %23.6 1946 seviyesinden geçiyor. Bizim de önemli dediğimiz destek bölgemiz gene 1950-1945. Dolayısıyla bu bölge kırılmadığı sürece sert yükselişlerin devam edeceğini bekleyebiliriz. Aşağıda aslında hala önemli olarak gördüğümüz 1877-1868 seviyemiz var. Şu düşüş sonrasında gelen bu yükselişin dip hareketi. 1868 kırılmadığı sürece yükselişlerin devam edeceğini, Ve bu bahsettiğim orta uzun vadeli hedeflere doğru gideceğimizi bize gösterecek. Bugün gün içinde takip edeceğimiz seviyelere de şöyle bir bakalım 15 dakikalıklara inerek. Burada da yukarıda 2000 artık bir direnç bölgemiz, gün içi bir direnç bölgemiz. Aşağıda ise takip edeceğimiz destek seviyemizi belirleyelim. Bu da 1976. Yukarıda 2000 mi kırılıyor, aşağıda 1976 mı kırılıyor? Bunu takip edeceğiz. 1976'nın kırılımı tekrar şu bölgeye 1950-1945'lere doğru satışlar getirebilir. Evet, şimdi hızlıca bir gümüşe de bakalım. Şimdi gümüşte geçen hafta burada bir üçgen formasyonun oluştuğundan bahsetmiştik. Ancak daha uzun vadeli baktığımızda şurada bir flama formasyonu olasılığı da vardı. O yüzden bunun kısaca hedeflerini şu üçgen formasyonuna bakarsak üçgen yüksekliği kadar, yani 26 dolar hedefimiz vardı. Tabii bunu aynı zamanda şu yatay bant olarak da düşünebiliriz. Yatay banttan baktığımız zaman da bu formasyonun şu yatay sürecin hedefi yukarıda 26-25 dolar civarından geçiyor. Fakat flama olarak baktığımızda ise yukarıdaki hedefimiz 26.63. Bugün özellikle şu 25.69, 25.52 direnci kırıldıktan sonra burayı destek olarak çalıştırması ve şu gelen yükselişler sonrasında aslında şu formasyon hedeflerinden çok 26.83, 26.73 direncimize doğru hareketlerin sertleşebileceğini düşünüyorum. Bu 26.83, 26.73 direnç, aşağıda da 25.69, 25.52 destek bölgelerini, şu aralığı geçmişte önceki analizlerimden hatırlarsanız şu tarihten gelen bir yatay bandın şeyiydi, hareketiydi bu, destek direnç bölgesiydi. Şu yatay bandı fiyatlamaya başladık. Burada yaklaşık bir ay boyunca bir konsolidasyon gerçekleşti. Arz talep dengesinin oluştuğu, alıcı satıcının mutabık kaldığı bir alandı bu. Şimdi tekrar bu bölgeye geldik. Bakacağız bu süreç içerisinde burada bir durulma yaşayacak mıyız tekrar? Yoksa hızlıca bu savaş nedeniyle de özellikle 26.83 kırılıp yukarıda 27.92, 27.54 direncimize doğru hareketler geliyor mu? Bunu takip edeceğiz. Şurada hemen bir Fibonacci seviyelerimizi de bir düzeltelim, tekrar güncelleyelim. Bugün içinde takip edeceğimiz destek bölgesi 25.69, 25.52 olacak. Bunun kırılımı şu yatay banda döndüğümüzü bize teyit eder. Aşağıda ise önemli gördüğüm destek bölgesi artık 23.70, 23.54 seviyelerinden geçiyor.
Bu 23.54'ün kırılımı aynı zamanda Fibonacci %61.8'in de kırılımı anlamına gelir. Aynı zamanda da şu son yaşadığımız yükselişin başladığı bu destek bölgesinin de kırılımı olmuş olacak. Bu da artık satışların derinleşebileceğini bize gösterir. O yüzden aşağıda 23.54'ün kırılmaması yukarı yönlü hareketler için çok önemli olacak. Şimdi hemen hızlıca bir altın gümüş rasyosuna da bakalım. Burada da gene geçen hafta bahsettiğimiz 77-37, 77-15 direnç bölgemiz var. Aşağıda 76-02, 75-85 destek bölgemiz var. Burada yatay bantta hareket ediyoruz. Bu hafta bu 75-87'nin kırılımı önemli olacak. Altın ve gümüşteki yukarı yönlü hareketlerin teyidi için, sinyali için. Bunun da altında önemli gördüğümüz bir diğer destek seviyemiz 75-13, 74-64 aralığından geçiyor. Bu seviyeleri takip edeceğiz altın gümüş rasyosunda. Şimdi en son gramlara bir bakalım. Gram altın 24 Şubat'taki bu savaş fiyatlamasında gördüğü zirveye geldi. Hatta üstünde de hareketler gördük bugün. Yukarıda 919 kırılıyor mu? Bunu takip edeceğiz. Bunun hemen üstünde 953-938 direnç bölgemiz var. Savaş öncesinde sadece ekonomik verilere bakarak ilk hedefimin 950 olduğunu söylemiştim. Şu an o bölgeye yaklaşıyoruz. Hatta bu kur korumalı mevduat hesapları ilk açıldığındaki o sert düşüşte panik olanlara 950'ye kadar bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. Ancak şu an savaşın da fiyatlandığını düşünürsek bu 950'de kalacağını pek zannetmiyorum. Onslarda da çok ciddi alımlar var. Hem ons bacağı hem Türk lirası bacağı destekliyor şu an gramları. O yüzden yukarıdaki dirençlerin geçilebileceğini, hatta bu 1000 zirvesine doğru hareketlerin güçlenebileceğini düşünüyorum. Ama tabii gene önümüzdeki ilk direnç bölgemiz 953-938 olacak. Bu seviyeyi takip ediyor olacağız. Olası düşüşlerde dikkat edeceğimiz seviyelere hemen bir bakalım. İlk olarak şuradaki bu aykırı mumdan gelen bir destek bölgemiz var. 887-877. Ancak tabii ki bu yükselişin dibi olan hala 832 önemli olmaya devam ediyor. 832 kırılmadığı sürece, yani yeni bir düşüğün de düşüğü bir dip oluşmadığı sürece yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Aslında bunu daha düşük zaman dilimlerinden de kontrol edebilirsiniz ama burada çok fazla alsat yaptıracağı için spot piyasada işlem yapanların bu seviyelere çok aldanmaması gerektiğini düşünüyorum. Ancak gün içi takip etmek isteyenler için yukarıda 921, 918 bugün için önemli direnç bölgesi, kırılımı yükselişlerin devamını getirir.
Aşağıda takip edeceğimiz destek bölgemiz ise 907-905 bölgesi. Buranın kırılımı da aşağıda 887-877 aralığına kadar satışların derinleşmesi anlamına gelebilir. Bu seviyeleri gün içinde de takip edeceğiz. Şimdi hemen bir gram gümüşe geçelim. Burada da saatlik grafiklere dönüp bakacağım. Burada aslında şu savaş fiyatlamasının gene üstünde hareketler görüyoruz. 11.87, 11.77. Bunun üstünde önemli gördüğümüz direnç bölgemiz 12.36, 12.07 olacak. 12.36 geçilecek mi? Esas bunu takip etmemiz gerekiyor. Aşağıda önemli destek bölgemiz hala 10.60, 10.51. Şu yükselişin bir düzeltmesi gelmesi gerekiyor ki bu stop seviyemizi daha da yukarıya çekelim. Aksi takdirde bu yükselişin dip bölgesi bizim için stop bölgesi olmaya devam edecek. Evet, aslında altın ve gümüşten de bugünlük bu kadar. Hafta sonu paylaştığım uzun vadeli, orta uzun vadeli analizi mutlaka kaçırmayın, izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle altın ve gümüş yatırımcısı için. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.